Merhaba arkadaşlar. Oyuncu Babam'da bu akşam Emir, Mete, Batu ve Burak'la birlikteyiz. Bakalım nasıl bir maç çıkaracaklar.
Evet.
İyi seyirler.
O kim lan? Bırak. Bırak beni öldürmeyeceksin. Bir dalga.
Bir dalga.
Yanlışlıkla.
Oo.
Ahmet Burak güzel öldürdü.
Vay, tebrikler.
Tebrikler.
İşte bu Max'i de kesti.
Şimdi de Batu'dan kaçarım ben.
Şimdi
Batu mu? Aa, bak baba attı. Ayıcıyı attı Batu. Oo, oo, oo. Oo, tosladı, yıktı ortalığı Burak.
Şimdi tam
Evet, şu an Burak'ı izliyoruz arkadaşlar. Arkasında bot geliyor. Bot da iyi oynuyor ha.
Aynen öyle.
bot dedi. Bot dediğin iyi oynar baba.
Evet, 4 seviye oldu şu an Burak.
İşte bu.
Bakalım ne yapacak.
Tam 5 tane enerji aldım.
Yukarıda 5 seviyeli o ne fıçıcı. Yıktı ortalığı Burak. Acaba kim yenecek? Oo, bot yendi. Bot devam ediyor.
Tebrikler Bot. Güzel oynadı. Gerçekten de ama gerçekten.
Evet, kim kaldı?
evet.
Emir kaldı.
Ama gerçekten.
Batu sen ne durumdasın?
Ve ben insaydım beni
Ben şok oldum.
1, 2, 3,
öldürürlerdi ya.
Öyle mi?
4, 5, 6, 7.
Emir mi kaldı?
Evet.
Tamam.
Ve ben de öldüm.
Ve Emir de öldü. Bakalım şimdi neticelere. Biz 10. sıradayız. Olsun.
Ben üçüncüyüm.
Emir 3. çıktı. Batu sen kaçıncıydın?
Görmedim. Ya beşinci ya dördüncüydü.
Evet, 3. de Burak'tı. Bakalım şimdiki oyun nasıl olacak?
Evet.
Hadi bakalım, iyi oyunlar.
Sen ikincisin.
Başlayın bakalım çocuklar.
Ben karakter seçtim.
Yo Burak. 5 veya 6 olmalı.
Tamam, önemli değil.
Evet, ben 5 veya 6'yım.
Hadi bakalım birinci çıkabilecek mi bu sefer?
Kim o? Baldi mi? Baldi kim ya?
Ya.
Beni
Kardeşim
Hadi
saldırmasın.
benim.
bakalım.
Ben Batu'dan nefret ediyorum. <laughs> Ama çok güzel oynuyor.
Arkadaşlar al abi. İyileştik.
Batu için sıkıntı yok tabii, o çok güzel.
Beraber arkadaşız.
Ya Batu ya.
Bu kutu benim.
Onu ben...
Ben vurdum ilk.
Bana mı gelmiş?
Oo.
O zaman.
Batu aferin, güzel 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 bir pusuda bulunmuşsun.
Kral Emir mi?
Kim aldı lan?
Aa, Emir öldürmüş.
Batu kesin orada, eminim ben.
Emir de gitti. Kim o? Bot.
Emş kim?
Bota bak ya.
Emir seni öldüreni öldürmeye gidiyorum şu an. Teşekkür ederim Batucuğum.
Bota karşı Batu.
Atı yenecek. Zaten normal
Teşekkür ederim Batu.
Batu, evet.
Baldi'nin canı çok az.
Gururumuz Batu ile Burak kaldı. 4 savaşçıdan ikisi Burak ve Batu.
Ben izleyeceğim.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben izleye bastım.
3 kaldı. Bot birini öldürdü. Kim öldürdü? Batu seni mi öldürdü yoksa?
Vallahi öyle oldu.
Ana. Yok, Batu
Vallahi.
1, 2, 3, 4,
burada. Batu burada. Görüyoruz Batu'yu.
Ana beraber
5, 6, 1, 2,
Burak da bekliyor.
karşı taraftasınız.
3, 4, 5.
Karşı karşıyasınız.
Batu 5.
Batu, şu an Batu'yu izliyoruz. Mete. Aha.
Batu! Bırak, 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 bırak.
Vurdu. Kime kapışıyor?
Haydi yapabilirsin.
Burak'la Batu muydu o?
Evet.
Burak, Batu ve Bot.
Aa, kaçtı Burak.
Ve Batu botu halletti.
Batı batı batı.
Ve Burak mı Batu mu?
Batı batı bırak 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 bırak.
Evet.
Batu kazanacak 7.
Ve Batu'ya tebrikler.
Hayır ya.
Tebrikler Batu, güzel maçtı.
Tebrikler Batu.
Aferin.
Çok güzel oynadın Burak.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Tebrikler.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Çok güzel maçtı.
Bay bay.